Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşat Çınar, sürücü kursu eğitmeniyim ve Almanya'nın Siegen kentinde ikamet ediyorum. 13 yıldan beri bu işi yapıyorum ve bilgilerimi, tecrübemi sizlerle paylaşmakla mutluluk duyuyorum. Bugün size bir sorum olacak. B sınıfı ehliyetiyle römork çekebilir miyiz? Evet, çekebiliriz. Ama buna dikkat etmemiz gereken unsurlar var. Çok soru alıyoruz, beni arayan arkadaşlar oluyor. Kafa karışıklıkları oluyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. B sınıfıyla izin verilen römork ve araç ağırlığı toplamı en fazla 3,5 ton olabilir. Şimdi izin verilen ağırlık ne demek? Şimdi izin verilen ağırlık, bu aracı yapan şirket diyor ki ben bu araçla en fazla yükle beraber bunu çekebilir diyor. Yani arabanın boş haliyle dolu halinin belirli bir izin verilen kısmı var. Daha doğrusu kısmı derken bir sınırı vardır. Onu arabanın Zulassungsbescheinigung Teil 1'ından bulabilirsiniz. Fahrzeugbrief eskiden, Fahrzeugbrief diyorum, özür dilerim, Fahrzeugschein eskiden veyahut da Türkçemizde kafa kağıdından bulabilirsiniz. Bu sadece aracımız için değil, römork için de vardır. Römorkun izin verilen ağırlığı ve aracın izin verilen ağırlığını toplayacağız ve 3,5 tonu geçmiyorsa o kombinasyonu kullanabiliriz. Sakın şu hataya düşmeyin. Aracınız ve römorkunuz birlikte 5 ton izin verilen ağırlığı var ise sen şu an itibariyle 3,5 tondan aşağıysan yine de kullanamıyorsun. Önemli olan izin verilen ağırlıklardır. Bunu da baştan belirtmiş olayım. Diyelim ki 3,5 ton yetmiyor. Çünkü römorkta boşken belirli bir kilosu var. Aracın da boşken belirli bir kilosu var. Siz daha büyük şeylerle uğraşmak istiyorsunuz. İki seçeneğiniz var. Bir, B96 dediğimiz şey var. İzin verilen römork ve araç ağırlığı toplamı en fazla 4,25 ton ediyor. 4250 kilogram tutabilir. Yine bunlar izin verilen ağırlıklardır. Bunun bir avantajı var arkadaşlar. Belirli bir teori dersine katılıyorsunuz. Belirli bir pratik dersi alıyorsunuz römorkla. Okulunuz size bir belge veriyor. Yapmıştır, hakimdir ve o belgeyle kamuya gidip kamuda ehliyetini çevirttirip arkaya 96 Numarayı ekleyebiliyorsunuz ve ondan sonra bu kombinasyonu kullanabilirsiniz ve bu böyle bir kombinasyonda römork çekebilirsiniz. Lakin bu da size yetmiyorsa BE sınıfı dediğimiz sınıf vardır. Aracın izin verilen ağırlığı 3,5 tonu geçmeyecek bir kere. Yani siz 4 tonluk, 5 tonluk izin verilen hız zaten o zaman B sınıfı sayılmıyor. Ama ben yine de onu söylemiş olayım. 3,5 tonu geçmeyecek. Ve arkanızda çektiğiniz römorkun izin verilen ağırlığı 3,5 tonu geçmeyecek. Bu sınırları sonuna kadar kullanırsak, şayet öyle bir imkanımız varsa 7 ton kombinasyonu mümkündür. Bu video size yararlı olduysa, sorularınızı çözebildiysek, sorularınızı cevaplayabildiysek sizden bir like bekliyorum ve abone olmanızı bekliyorum. Böyle videoları daha sık çekmeyi hedefliyoruz. Hayırlı günler.